Kambur Sabrinin Radyosu. Yazan Aziz Nesin. Seslendiren Rüştü Asyalı.
İkinci Dünya Savaşı başladığında o ilçede yalan olmasın topu toplamı ya üç ya dört radyo vardı. Çayhanesine ilk radyo koyan Kambur Sabri'ydi. Radyonun gelmesiyle adı bile birden Radyolu Çayhane olmuştu. Bizim ilçede çayhane çoktur. Bütün çayhanelerin müşterileri Kambur Sabri'nin radyolu çayhanesine akmıştı. Öyle dolardı ki içinde değil çayhanenin bahçesinde bile oturacak duracak yer bulunmazdı. İster istemez öbür kahvehaneler, çayhaneler de birer radyo almak zorunda kaldılar. Bu kez hangi çayhanenin radyosunun sesi daha yüksekse o çayhane kalabalık olmaya başladı. Kambur Sabri sesi çok çıksın, öbür radyoların seslerini bastırsın diye öyle kocaman bir radyo almıştı ki o koca radyo daracık çayhanenin onda birini dolduruyordu. O günlerde ilçede elektrik olmadığından radyolar da pil bataryasıyla, akümülatörle işliyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın kızıştığı günlerde ta uzak köylerden bile Kambur Sabri'nin çayhanesine radyodan haberler dinlemeye gelenler olurdu. Radyonun haberleri verdiği saatlerde tıklım tıklım dolan çayhaneden taşan insan kalabalığı yola kadar uzardı. Kambur Sabri'nin çayhanesinin karşısında bir, az ötesinde de iki çayhane daha vardı. Aralarında amansız bir rekabete girmiş olan çayhane sahipleri, haberler verilirken radyolarının ses düğmelerini sonuna dek açarlar, ilçenin gökleri spikerin sesiyle gümbürderdi. Kambur Sabri'nin dokuz çocuğu var. Sekizi kız, en küçüğü oğlan. Kambur Sabri oğlu olacak diye çok zorlanmış, çok uğraşmış ama sonunda yüzünün akıyla bu işi başarmış. Gel gelelim sekiz kızın sekizine de kız demek için bin tanık ister. Hepsi de erkek gibi. Hem de her biri sekiz erkeğe yeter. Kızlar gittikleri yerden ses veriyorlar.
Oğlanın da gittiği yerden anacım anacım ana kız diye sesi geliyor. Kızlar oğlan gibi, oğlan da kız gibi. O zamanlar büyük kentlerde bile kadınlar pantolon giyemezken Kambur Sabri'nin kızları hep pantolon giyerler. Saçlarını da kısacık erkek gibi kestirirler. Çayhaneyi çekip çeviren de sekiz kızdır. Kimi ocakçılık eder, kimi garsonluk eder, kimi bardakları, fincanları yıkar, kurular, çayhaneyi siler süpürürler. Kızlardan biri para işlerini yönetir. En küçük kız da kapıda durur, oradan gelip geçene "Buyurun, buyurun, sesi en gür radyo bizimki, en doğru haberleri bizim radyo veriyor, buyurun" diye seslenir. Kızların sekizi de cana yakın ama ille de gözüm, ille de gözüm. Gözüm adlı bu kız öyle taklitçi bir çocuktu ki, çayhaneye yeni gelmiş bir müşteri beş on dakika konuşsa hemen onun sesini kapar, tıpkı onun gibi konuşurdu. Herkes şaşar kalırdı bu kıza. Radyodan verilen haberleri dinler, sonra her ne dinlemişse bir kelime değil bir hece, bir virgül bile atlamadan sanki ses bandına alınmış gibi radyo haberlerini tıpkı tıpkısına spikerin sesiyle tekrar ederdi. Yüzünü görmeyen radyodan haberler veriliyor sanırdı. Bu kız, Kambur Sabri'nin çayhanesine gelenlerin eğlencesi, cümbüşüydü. Kambur Sabri'nin çayhanesine gelenlerden Dursun Ağa diye biri var. Böyle bir cimri adam hiç görülmemiş. Dursun Ağa ilçeye çok yakın bir köydendir. Radyodan akşam haberlerini dinlemeye çayhaneye gelir, kapı ağzında durup haberleri dinler, para vermemek için çay içmeden döner gider. Bir çay ya da kahve ısmarlayan olursa o zaman da saatlerce oturur. Bu cimri herifin günlerden bir gün baltası ya kaybolmuş ya çalınmış. Baltası çalındı diye kıyameti kopardı. Kaymakama gitti söyledi, jandarma karakoluna, komutana, herkese söyledi. Baltam da baltam diyor, başka bir şey demiyor. Dursun Ağa ilçede öyle bir gürültü kopardı ki sanki çalınan balta değil de bir hazine. Bir balta için bunca çırpınması Dursun Ağa'nın salt cimriliğinden değil, yoksulluğundan da. E, cimriliği de yoksulluğundan ya. Halkın yoksulluktan kırıldığı o zorlu savaş yıllarında eli tutan köylüler ekmek parası için hep gurbete dökülmüşler. İşte böyle bir zamanda Dursun Ağa'nın kaybolan ya da çalınan baltası herkesin başına dert oldu.
Çünkü Dursun Ağa radyodan haber dinlemek için kahveye gelince hep bu balta işinden konuşuyor. Baltayı kim çalmış olabilir? Şu mu? Bu mu? O değilse öbürü mü? Çayhanede konuşanlar kimi zaman baltayı çalmıştır diye herkesten kuşkulanıyorlar, kimi zaman da bir baltaya kim tenezzül eder diyorlardı. Yalnız Dursun Ağa değil, artık çayhanedeki herkes baltayla ilgileniyor, balta üstüne konuşuyordu. Balta konusu çıktı çıkalı, radyo haberleri bile eski ilgiyle dinlenmiyordu. Radyoda haberler verile dursun, onlar baltayı kimin çaldığı üzerinde tartışıyorlardı. Dursun Ağa'nın baltasını çalanı bilen bir kişi var, Kambur Sabri. Ama o da ağzını açıp kimseye hırsız şudur diye bir şey çıtlatmıyor. Baltası çalınan Dursun Ağa'nın köylüsü bir Cimbali Mehmet vardır. Bir zamanlar daha kızlar yetişmemişler, bebeyken bu Cimbali Mehmet, Kambur Sabri'nin çayhanesinde çırak durmuştu. Bunun gibi bir hırsız daha yeryüzüne gelmemiştir. Ne gelmiş ne de gelecektir. Kaç kez Kambur Sabri gözetlemiş, gözleriyle görmüştür. Bu Cimbali Mehmet olacak alçak, çayhanede hiç müşteri yokken ceketini çıkarır, çayhane duvarında bir çiviye asar. Sonra ayaklarının ucuna basarak kimse görüyor mu diye kapıdan bakar, gelir duvarda asılı kendi ceketinden kendi parasını çalar. Çalacak çırpacak hiç kimseyi bulamazsa el alışkanlığı gitmesin diye kendi parasını bir cebinden çalar, öteki cebine aktarır. Cimbali Mehmet çok çalışkandı ama Kambur Sabri onun hırsızlığına dayanamadı. Sonunda bu Cimbali Mehmet'i çayhanesinden kovdu. O da köyüne döndü. İşte Dursun Ağa'nın baltasını çalsa çalsa ancak o çalar. Bir yoksulun baltasına ancak onun gibi bir cibiliyetsiz tenezzül eder. Evet, Dursun Ağa'nın baltasını ondan başkası çalmamıştır. Kambur Sabri biliyor ama kimseye de bir şey söyleyemiyor. Bir akşam üzeri Kambur Sabri bir telaş içinde ilçenin ilkokul müdürünün evine vardı. Müdürün evinde de radyo yoktu. O da radyodan haberleri dinlemek için Kambur Sabri'nin çayhanesine giderdi. Müdür, "Hoş geldin Sabri Efendi, ne bu telaşın?" dedi. "Ben yandım müdürüm, ben yandım. Ne oldu anlat bakalım."
Bizim radyonun akümülatörü tükendi. E, şehre gönder doldurt ya da başka bir akü getirtirsin şehirden. Vakit var da mı hey müdür? Neredeyse radyo ajans haberlerini verecek. Bizim radyo dilsiz. Bu bizim müşteri milletinin hiç vefası yoktur. Bir gececik bizim radyoyu dinlemezse küser. Biz bunca zamandır Kambur Sabri'nin çayhanesinde ajans dinledik demez. Bu memlekete ilk radyoyu getiren Kambur Sabri'dir demez. Hatır gönül dinlemez, hemen radyo haberleri dinlemeye koşar öteki kahvelere, çayhanelere. Bir kez de bizim çayhaneden ayağı kesildi mi, bir daha öldür Allah bizim çayhaneye adımını atmaz. Yandım ben, yandım müdürüm. E peki ne olacak? Olacağı senden müdürüm. Şoför Veys senin sözünden çıkmaz. Senin bir dediğini ikiletmez. Söyle ona kamyonun aküsünü bu gecelik bize versin. Yarın erkenden şehre koşar benim aküyü doldurturum. Müdür durumu şoför Veys'e anlattı. Şoför Veys, abi kamyona mal yükledim, şimdi Giresun'a yola çıkıyorum dedi. Yola çıkmasaydım canım feda, ne olacak verirdim. Müdür Kambur Sabri'ye şoför Veys'ten umar olmadığını söyleyince, eyvah ben yandım diye dizlerini dövmeye başladı Kambur Sabri. Bu iş Kambur Sabri için rekabetten de öte bir meslek namusu işi olmuştu. Kendi çayhanesindeki radyodan tıs çıkmazken öbür çayhanelerdeki radyolardan gümbür gümbür radyo çalınırsa Kambur Sabri hırsından çatlayıp ölürdü. Akşam oldu. İlkokul müdürü evinden çıktı. Az sonra radyo haberleri verilecekti. Kambur Sabri'nin kahvesine doğru yürürken sonuna kadar açılmış radyodan haberlerin verildiğini duydu. Hem de ajans haberi. Nasıl olur? Haber saati değil. Saatine baktı, radyodan haberlerin verilmesine daha on beş dakika var. Saatinin geri kalmış olacağını düşündü. Kambur Sabri'nin çayhanesi her zamankinden de kalabalıktı. Müdüre yol açtılar, yer verdiler. Demek Kambur Sabri birisinden akümülatör bulmuş ki radyosunu çalıştırıyor. O sırada radyodan spiker Alman Genel Karargahı'nın bildirisini okuyordu. Dünkü savaşlarda düşmandan üç yüz tank, beş yüz kamyon teslim alınmış, bir tümen mevcudu da esir edilmiştir. Vaziyet vahimse de umutsuz değildir. Allah bizimle beraberdir falan filan. Spiker, burası Ankara Radyosu, şimdi iç haberleri veriyoruz dedi.
Birkaç iç haber söyledikten sonra şu şaşılası haberi vermeye başladı. İpsile'nin Dayandı köyünden Dursun Yanaş'ın on beş gün önce çalınan baltasını emniyet makamları uzun bir araştırmadan sonra bulmuş, balta hırsızını da tespit etmiştir. İzi üzerinde bulunulan hırsızın çok yakın zamanda emniyet makamları tarafından yakalanarak adalete teslim edileceğine muhakkak nazarıyla bakılmaktadır. Çayhanede tıs yok. Yalnız tavanda asılı lüküs lambasının bir teviye fısıltısı duyuluyor. Balta haberini duyanlar baştan ayağa kulak kesildiler. Spiker sözünü sürdürüyordu. Polis marifetiyle balta hırsızının Cimbali Mehmet namında biri olduğu tespit edilmiş bulunmaktadır. Cimbali Mehmet yakalanarak savcılığa teslim edilecek ve hakkında kanuni tatbikata geçilecektir. Üçüncü haber bültenimizi dinlediniz. Sayın dinleyiciler, şimdi Yaylı Sazlar Kuvarteti'nden... Çayhanede batı müziği hiç dinlenilmezdi. Onun için Kambur Sabri radyonun düğmesini çevirip radyoyu susturdu. Kahvedekiler şaşırıp kalmışlardı. O şaşkınlıkla bir süre konuşamadılar. Sonra da hep birden konuşmaya başladılar. Vay anasını, yahu ne dersin, hükümetin kulağı amma delik be. Hem kulağı delik hem de kolu uzun, nerede olsa suçluyu enseler. Demek zavallı Dursun Ağa'nın baltasını Cimbali Mehmet çalmış. Bre namussuz! Bu yoksul ilçede çalınan baltayı bile ta Ankara'da oturan koca bir hükümet bizi... Aşk olsun vallahi. Hem de günü gününe. E şimdi? Şimdi Cimbali Mehmet'i yakalar jandarmalar. Yavaş yavaş birer ikişer çayhanedekiler dağıldılar. Müdür gitmedi, oturdu kaldı. Oysa başka akşamlar en erken o kalkar giderdi. Kambur Sabri, "Ne o müdürüm, bu gece geç kaldın," dedi. "Erken mi gitsem Sabri Efendi?" "Yo, ne zaman istersen. Paşa gönlün bilir, burası senin." Erken gitsem de sen de gözüm kızı perdenin arkasından çıkarsan, değil mi? Hele aç şu perdeyi, çıkar gözüm kızı. Kambur Sabri, aman duyulmasın dedi. Ocağına düştüm müdürüm, aman duyulmasın. Gözüm bu gece ajans haberlerini söylemeseydi ben yandıydım.
Kambur Sabri rafı örten kırmızı bez perdeyi çekti. Rafın üstünde radyo duruyordu. Gözüm radyonun arkasından ortaya çıkınca Kambur Sabri kızına çıkışmaya başladı. Ulan ne ettin sen bre utanmaz? Ulan hükümetin koskoca bir ajans haberlerinde hiç Dursun Ağa'nın baltasının çalındığı haberi verilir mi? Ulan dilli düdük, evde konuşulan her şey radyodan söylenir mi? Biz sana radyodan Cimbali Mehmet'in hırsızlığını mı söyle dedik? Bizim yaptığımız haber programında bu var mıydı domuz? Gözüm kız gözlerini cin cin açmış. Ne yapayım dedi. Ben de söyleyecek haberler bitti, sen hala düğmeyi çevirip radyoyu susturmuyorsun. Ben de haber uydurmak zorunda kaldım. Cimbali'nin hırsızlığı aklıma geldi, onu söyledim. Bu olaydan sonra hemen o gece Dursun Ağa evin kapısı önünde çalınan baltasını buldu. Cimbali Mehmet ortalardan gitti. Ama bunlardan daha önemlisi öbür çayhanelerin müşterileri büsbütün azaldı. Herkes Kambur Sabri'nin kahvesine dolmaya başladı. Her yerde Kambur Sabri'nin radyosu üstüne konuşuluyor, şöyle sözler söyleniyordu. Bu Kambur Sabri'nin radyosunun üstüne radyo yok arkadaş. Gayet geniş hem de gayet doğru haberler veriyor. Öteki radyolara hiç benzemez. Kambur Sabri'nin radyosu başka canım. Hem de sesi gayetle yüksek. O kahveden radyoyu açsın, sen evde yattığın yerden dinle.